Beni dünyanın her bir yerinden seyreden vatanımın güzel ve değerli insanlarını saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Kanalıma hoş geldiniz değerli izleyiciler. Bilhassa Almanya'dan beni izleyen vatandaşlarıma sesleniyorum. Bakın bu haberi sonuna kadar izleyin. Sizin de başınıza böyle bir şey gelmesin. Aman aman mağdur kalmayın. Almanya'dan Türkiye'ye tatile giden bir hanımın başına ne gelmiş? Bakın değerli izleyiciler, sonuna kadar izleyin. Bütün bilgileri alın ve sonunda da neler yapmanız lazım onu da dile getireceğim. Ve ondan sonra da İsviçre'de yaşadığım için İsviçre'den gittiğiniz zaman Türkiye'de hastalanırsanız sigorta sistemi nasıl ne ödüyor onu da tabii ki aceleden dile getireceğiz. Türkiye'de tatilde kalp pili takılan Almancı emeklinin 13.000 euroluk hastane masrafını sağlık sigortası karşılamadı. Mahkeme yalnızca Türk sistemine göre ödeme yapılabileceğine hükmetti. Değerli izleyiciler, belki şimdi burada diyeceksiniz, aa olur mu ya, ben sigortalıyım, öderdi ödemezdi, benimkini ödeyecek, hatta helikopterden beni geri götürmeleri lazım, ben şöyle sigortalıyım böyle sigortalıyım olabilir. Haklısınızdır. Yalnız kontrata tekrar bir göz atın. Kontratı okumak istemiyorsanız sigortanızla iletişime geçin ve tekrar sorun bakalım neler ödüyor. Gelelim habere. Almanya'da açılan bir dava yurt dışında tatil yapan emekliler için dikkat çekici bir karara sahne oldu. Yani emekli olmasına gerek yok. Herhangi bir işçi de olabilir. 1931 doğumlu bir kadın Türkiye'de tatildeyken fenalaştı ve kalbine acilen kalp pili takılması gerekti. Olur, herkesin başına gelebilir yaşlandıktan sonra. Ancak yaşananların ardından Alman Sağlık Sigortası Şirketi masrafları yalnızca kısmen karşıladı. Değerli izleyiciler, tekrar söylüyorum bakın. Bu hanımefendi biraz yaşlı ama genç olan da rahatsızlanabilir, hastaneye kaldırabilir. Onun için biraz evvel dedim ki sigortanızdan iletişime geçin ve sorun. Davacı kadın Türkiye'de tatildeyken bir gezi sırasında bayıldı. En yakın devlet hastanesinde kardiyoloji bölümü olmadığı için özel bir kliniğe nakledildi. Herkesin başına gelebilir. Burada kalbine kalp pili takıldı. Özel hastane yaklaşık 13.000 euroluk fatura çıkardı. Kadın yakınlarının desteğiyle bu tutarı ödeyerek hastaneden taburcu edildi. Yani kadıncağız bu parayı toparlayamasa bilmiyorum neler olacaktı. Yani güzel bir şey değil. Ancak Alman Sağlık Sigortası Kurumu sadece, bakın sadece 1252 euro 41 sent kısmını iade etti. 13.000 euro nerede? 1252 euro nerede? Allah aşkına ya.
Kadın sağlık sigortasının bu kararı üzerine dava açtı ve yaklaşık 11.667 euroluk geri ödemeyi talep etti. Sosyal Mahkeme Gießen'de görülen davada Almanya'da Alman yasal düzenlemeleri gündeme geldi. Sosyal Güvenlik Yasası'nın SGBV 16. maddesine göre AB ve Avrupa Ekonomik Alanı dışında sağlık giderleri normal şartlarda karşılanmıyor. Yalnızca dar kapsamlı istisnalara izin veriliyor. Dikkat! Almanya ile Türkiye arasındaki sosyal güvenlik anlaşması da dava sürecinde ele alındı. Bu anlaşma Türkiye'de yaşanan acil durumlarda yalnızca Türk sosyal güvenlik sistemindeki kuralların geçerli olacağını belirtiyor. Yani Almanya'daki sigortalar yalnızca Türkiye'de sigortalı bir vatandaşın alabileceği haklar çerçevesinde ödeme yapabiliyor. Türkiye'nin AB veya EEA üyesi olmaması nedeniyle AB düzenlemeleri burada geçerli değil. Gelelim Anya'ya, Konya'ya. Emekliler için uyarı niteliğinde karar. Bu karar özellikle kış aylarını Türkiye'de geçiren veya sık sık tatil için gelen binlerce ama Alman emekliyi doğrudan ilgilendiriyor. Karar özel kliniklerde tedavi görenlerin yüksek faturalarla karşılaşabileceğini ve Alman sağlık sigortalarının bu giderleri büyük ölçüde üstlenmeyeceğini ortaya koyuyor. Uzmanlara göre böyle bir durumla karşılaşmamak için tatil öncesinde bakın mutlaka özel bir seyahat sağlık sigortası yaptırmak gerekiyor. En iyisi değerli izleyiciler Privatversicherung, Privat Unfall- und Krankenversicherung bitte abschließen Almanya'da ve tekrar Şahin sizin sigortacınız arkadaşımız Hannover'de. Bu videonun altında da telefon numarası var. Almancanız iyi değilse kardeşim Hüseyin kardeşim Türkçe konuşuyor. Oradan telefonunu alıp onunla da iletişime geçip onunla da bu konuyu konuşabilirsiniz. Ona da tabii ki sorabilirsiniz. Nasıl oluyor, nasıl bitiyor? Size bu konuda yardımcı olacağından eminim ve buradan kendisine kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Hüseyin Şahin sizin sigortacınız. Hepimizin sigortacısı. Yalnız ben İsviçre'de olduğum için benim sigortalarım burada değerli izleyiciler. Almanya'dan giderseniz Reiseversicherung yapabilirsiniz. Onun içinde bakın detayla fazla girmek istemiyorum. Reiseversicherung, Unfall olur, Krankenfall olabilir. Ona detaylı bakmanız lazım. İsviçre'ye gelince, İsviçre'de değerli izleyiciler, şimdi Almanların hepsi gitti. Bütün <laughs> Almanya'dan bakanların canınız sağ olsun. Ama İsviçre'yi de belki merak ediyorsunuzdur. Her gün bana yazan var. Abi ben İsviçre'ye nasıl gelebilirim? Ben orada yaşayabilir miyim? Oturabilir miyim? Ben Almanya'da yaşıyorum. İsterseniz onun da videosunu yapabilirim. Yazın bana yorumlarda. Tamam, İsviçre'ye geldiniz. İsviçre'de nasıl? İsviçre'de sağlık sigortasını değerli izleyiciler biz kendimiz ödüyoruz. Yani bu iş yerinden ödenmiyor. Sağlık sigortasını, yani Krankenkasse deniyor burada. Biz kendimiz ödüyoruz. Ve her sene o biçim bir pahalılık var. Yani Türkiye'de nasıl etiketler değişiyor, burada da Krankenkasse o biçim pahalılık olduğu için, çeşit türlü sigortalar olduğu için biz sene sonunda bir kere değiştirme imkanımız var. O sigortayı değiştiriyoruz. Sigortayı değiştirdiğimiz zaman da bazı püf noktalarına dikkat etmemiz lazım. Beni İsviçre'den izleyen vatandaşlarım, sizi uyarmak istiyorum. Krankenkassanıza bakın. Yurt dışında nasıl? Unfallversicherung zaten çalışıyorsanız iş yerindendedir. Çalışmıyorsanız Krankenkasse Unfallversicherung beraberdir. Orada kontratınızdan bakabilirsiniz. Yurt dışında nasıl oluyor? Hangi ülkelerde? Hatta bazı insanlarımızın özel sigortası var. Yurt dışında kaza yaptığı zaman, hastalandığı zaman gerçekten helikopterle, uçakla geri gelme imkanları da var. Burada Rega diye bir Rega Club deniyor. Helikopter şirketi bu. Biz şahsen oraya her sene bir ödeme yapıyoruz. Herhangi bir şey oldu mu bizi de yurt dışından Rego helikopterinden, uçağından da geri getirebiliyorlar. Biz oraya ailece üyeyiz. Tabii ki çeşit çeşit sigortalar var. Bakın nasıl araba sigortaları değişiyor. Avrupa tarafında Türkiye'de her şeyi ödüyor. İstanbul'da köprüden köprüyü geçtin mi öbür tarafa, Asya'da araban çalındığı zaman bazıları ödüyor, bazıları ödenmiyor. Bu konuda da çok hassas olmamız lazım, dikkat etmemiz lazım. İnşallah şimdi Almanya'dan beni izleyen gurbetçilerim bunları da duymuştur. Çünkü sizler için bu da çok mühim bir bilgiler. Bu konuda da tekrar bakın, bilgi almak istiyorsanız Hüseyin Şahin sizin sigortacınız, Almanya'dan size yardım edecek. Öbür ülkelerden, Belçika'dan, Hollanda'dan, Fransa'dan daha henüz herhangi bir sigorta ile çalışan arkadaşlarla tanışamadık. Şimdiye kadar kısmet olmadı. Ama şimdiden sonra kısmet olursa tabii ki onların da burada ufacık reklamını yapabiliriz. Ya reklamlar, bak unutmadan söyleyeyim, ben buna karşılık yani para mara almıyorum ha. Bunlar hep Murat Bozdoğan bu reklamları bedava yapıyor.
Evet değerli izleyiciler. Teşekkür ederim. Kaynak 49.com'dan geliyor bu haber. Kendilerine bu haber için çok teşekkür ediyoruz. Ve size ben en sonunda ne diyorum? Bakın gene sağlık. Gördünüz mü? Sağlık, sağlık en mühimi ya. Sağlıklı kalın, benimle kalın. Hoşça kalın. Murat.